Değerli seyirciler, bugün yine Business Channel Türk TV stüdyolarındayız ve tam gaz programımıza başlıyoruz. Efendim, yeni bir iş, yeni bir kariyer programına sizler ve seyircilerim hoş gelmişler, sefa gelmişler. Bugün Nebi Zenginli Beyefendi ile birlikteyiz. Öncelikle onun kişiliğiyle, sonra avukatlık ve hukuk bilgilerinden faydalanmak için efendim sizi davet ettim. Yoğun olmanıza rağmen geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Eğer size katkıda bulunacaksak bizim için büyük bir mutluluk olur.
Evet, sadece bana değil, ciddi anlamda tüm yurt içi ve yurt dışındaki tüm Türk halklarına, tüm insanlığa, Türkçe bilen herkese bu programı tavsiye ederim. Çünkü Nebi Bey teorik bilginin ötesinde insanların hukuka, avukatlara ne zaman, hangi durumlarda başvuracakları konusunda bilgiler verecek. Efendim, ama bundan önce hemen yani merak ettiğim bir konu. Nebi Zenginli kimdir?
Ben Nebi Zenginli, İstanbul Barosu avukatlarından. Şu anda Anadolu Adliyesi'nin hemen arkasında Kartal'da özel bürosu olan bir avukatım. Avukatlık yapıyorum, serbest avukatlık yapıyorum.
Sağ olun, çok memnun oldum. Peki yani insanlar ciddi anlamda bilgi eksikliği içindeler ve bunu soru olarak da seyircilerden gelen bazı sorular var. Yani avukatlığın öncelikle tanımı nedir? Avukat kimdir?
Avukat serbest meslek icra eden bir meslek erbabı. Ama avukatlık biraz daha kamusal bir alana giriyor. Yarı kamusal, yani kamu adına iş yapan ama serbest çalışan, mesleğini serbest olarak icra eden bir meslek dalı.
Evet. Evet.
Yani avukat olabilmek için tabii öncelikle
Neler gerekiyor?
Yani bir üniversiteden,
<laughs> Evet, bir üniversiteden.
bir üniversitenin hukuk fakültesinden mezun olmak gerekir. Herhangi bir baronun, yani illerde barolar vardır biliyorsunuz, avukatların mesleki kuruluşları.
Evet. Evet. Evet.
Bir barodan avukatlık yapabilme belgesi alması gerekir. İşte aranan bazı şartları da yerine getirmesi gerekiyor. Bir bürosunun olması, diğer mesleki kuruluşların aradığı koşulları da taşıyor olması Gerekmektedir. Bunları yerine getirdikten sonra baro ona avukatlık yapmak için bir ruhsat verir. Bu ruhsatına dayalı olarak da avukatlık yapar.
Evet. Biz kariyer koçluğu hizmetlerimizde de ve programlarımızda da bahsediyoruz. Yani hukukçu olmak isteyen, avukat olmak isteyen öğrencilere de bu bilgiler bir ışık olacaktır diye düşünüyorum. Peki efendim, hangi durumlarda avukata gidilir? Hatta gidilmelidir? Bazı kişiler biliyorsunuz ciddi bir korku, endişe veya ne yapacağını bilememekteler. Bizim için ışık olacak bilgiler verirseniz çok memnun olacağım.
Tabii, tabii. Şimdi hayatın içerisinde insanlar sürekli sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Yani işte özel yaşantısı içerisinde, kendi ailesi içerisinde, eşiyle, yakınlarıyla, annesiyle, babasıyla sorun yaşadığı gibi sokağa çıktığı zaman trafikte, işte caddede, alışveriş yaptığı zaman alışveriş yaptığı yerde bir mal mülk edindiğinde bu mal bu mülkü edindiği yerde tapu dairesinde, belediyelerde ve yaşam alanının her yerinde problemlerle karşı karşıya kalıyorlar.
Evet, özellikle iş yerlerinde biliyorsunuz.
İş yerlerinde, iş hukukunda bir eleman çalıştırıyorsa yine orada işte bir hadiseyle karşılaştığında onunla ilgili hukuki sorunlarla karşı karşıya kalıyor ve bu sorunlara çözüm arıyor. Yani bir hak arıyor.
Evet.
Bu hak arayışı için hukuka müracaat etmesi gerekiyor. Veya kendisine gelecek bir zararı engellemesi için onun malına diyelim ki birisinin el atması durumunda veya arabasına birisinin vurması durumunda veya bir imar olayı sebebiyle kendisinin arazisine yanlış bir imar uygulaması sonucunda veya mesleğinden ihraç edilmesi gibi konularla karşı karşıya kaldığında bu haksızlık sebebiyle kendisine uğradığı zararları gidermek için bir hak arayışı yoluna gidiyor. Onun için hukuka müracaat etmesi gerekiyor. Hakkını kendisi gidip kendi gücüyle elde edemeyeceği için devletin oluşturmuş olduğu mekanizmalardan bir tanesi olan hukuk sistemine müracaat etmesi gerekiyor. Hukuk sistemine müracaat eden kişi bu sistem içerisinde hakkını en yararlı şekilde ve en ucuz şekilde alabilmesi için, koruyabilmesi için bir hukukçuya danışması veya bir hukukçunun rehberliğinde bu sorunlarını çözmesi gerekiyor.
Bravo, bravo.
Onun için avukata gitmesi gerekiyor.
Evet.
Ama şahıs İlla da avukata gitmek zorunda değil. Eğer kendisi bu yola başvurabilecek bilgiye sahipse kendisi de bu başvuruları yapabiliyor. Fakat doğru olan yöntem fazla zarara uğramamak için bir avukata, bir hukukçuya, yani bu işi yapan hukukçuya, avukata gitmesinde yarar var. Şahıs için yarar var. Daha az zararla, daha kısa yoldan nasıl çözeceğini avukat ona bir rehber olarak gösterecektir ve avukat aracılığıyla bu başvurusunu yapabilecektir.
Bravo. Ben gerçekten bu sözlerinizden kendimi 10 numara 5 yıldız güvende hissettim. Hem güvenli, hem hızlı, hem de hesaplı bir yöntemle hak hukuk arayışı içine bu ne olursa olsun en küçüğünden en büyük soruna kadar tabiri caizse kafayı yemektense hukuka başvur, keyfine bak. Yani. Peki efendim, Türkiye'de hukuk sistemi nasıl oluşmuştur? Bunun tarihini de çok merak ediyoruz. Veya işleyişini.
Tabii Osmanlı döneminde uygulanan hukuk sistemiyle Cumhuriyet'ten sonraki uygulanan hukuk sistemi arasında fark var. Cumhuriyet döneminde Batı Avrupa hukuk sistemini biz kabul etmişiz. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ceza hukuku Avrupa'da uygulanan hukuk sistemine çok yakın bir sistem ülkemizde oluşmuş. Binlerce yıl içerisinde gelişen Batı Avrupa hukuku kurumları ülkemizde de kabul edilmiş ve çağdaş bir hukuk olarak ülkemizde de Batı Avrupa hukuk sistemi uygulanmaktadır. Bu hukuk sistemi içerisinde özellikle üç alanda kamu hukukunda, özel hukukta ve mali hukukta hukuk sistemimiz belirgin hale gelmiş. Bizim en çok ilgilendiğimiz alan kamu hukuku ve özel hukuk alanı, davalarla sürekli karşılaştığımız özellikle özel hukuk alanı bir boşanma davasıydı, işte bir mal edinmeyle ilgili davaydı, yani şahıs hukukuyla ilgili davalardı. Bunlar özel hukuk alanındaki davalar, hukuk sisteminin getirmiş olduğu davalar olarak karşımıza çıkıyor. Kamu hukukunda da genellikle ceza hukuku, işte insanların adam yaralamaydı, adam öldürmeydi, Taksirli suçlardı. Suçları ilgilendiren genellikle hukuk sistemi kamu hukuku alanında belirgin hale gelmiş. Mali hukukla ilgili de Sayıştay'ın yapmış olduğu denetimler, mali işte okulların, özel okulların veya özel kurumların, kuruluşların mali işleriyle ilgili davalarda mali hukuk alanında oluşmuş ve böyle bir sistem Türkiye'de yıllardır uygulana gelen bir sistem olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, başka bir konu daha var. Yani davacı kime denir?
Evet.
Davalı kimdir?
Şimdi evet,
Bu terimler biliyorsunuz sık sık karışıyor.
hak aramak için müracaat eden, yani adli yargıya veya idari yargıya müracaat eden kişiye davacı denir. Davacının husumet olarak gösterdiği, yani karşısındaki kişi olarak gösterdiği kişiye de davalı denir. Bu özel şahıs olabileceği gibi hükmü şahıs da olabilir. Şirketlerde olabilir, belediye gibi kamu kuruluşları da, kamu özel şahıslar da olabilir, devlet de olabilir.
Evet.
Yani hak arama yöntemine başvuran tarafın karşısındaki kişiye davalı denir.
Evet. Peki davacı veya davalı olma bir insanlarda suçluluk psikolojisi oluşturuyor. Yani bunu nasıl aşabilirler? Bu belki çok enteresan bir soru gelecek size ama yani kişi nasıl hissetmeli?
Evet, gerçekten enteresan.
Bunu yenebilmek gerekiyor. Şimdi gerçekten mahkeme koridorlarında şahit olarak gittiğimde ciddi bir insan suçluluk psikolojisi içinde mahkemelerde, koridorlarında, hatta adliyeye girerken bile, yani hakkını ararken, inanın hakkını ararken bile birçok kişinin suçluluk psikolojisi yaşadığını gördüm, biliyorum, şahit oldum. Hani nasıl cesaretlenmeli insanlar?
Evet, özellikle şunu ayırt etmek gerekiyor. Yani suçlu dediğimiz zaman ceza hukukunu ilgilendiren bir alan.
Evet.
Orada davacı tabirinden daha çok şikayet eden anlamında müşteki tabiri kullanır ve o davacı değildir.
Evet.
Yani müştekidir, dert yanandır, derdini anlatandır. Savcılık makamı aslında orada davacıdır. Davanın açılıp açılmayacağına savcılık karar verir. Savcılık dava açar. Mahkemesi kabul ederse o dava açılmış olur. Şikayet eden müşteki de o davaya katılır. Davaya katılandır.
Bunun karşısındaki insan sanıktır. Savcı dava açmışsa sanıktır. Yani direkt olarak şikayet edenle karşı karşıya değildir. Savcılık makamıyla önce, sonra hakimle karşı karşıyadır. Ancak hakimden bazı taleplerde bulunabilir müşteki. Hakim isterse sanığa bunları sorar, yönlendirir veya ondan talep eder. Ve kararı da mahkeme verir ceza hukukunda ve yine savcılık takip eder. Aynı zamanda müşteki de takip etme hakkına sahiptir. Ve müştekinin kontrolünde değildir ceza davaları. Hukuk davaları ise tamamen davacı davalı, özel hukuk alanında davacı davalı ilişkisine bağlıdır. Şahıs kendisi gider, dava dilekçesi verir. Hangi hakkı aradığını o dava dilekçesinde belirtmesi gerekir ve sıkı şekil şartlarına bağlıdır. Şekil şartlarından birisi eksik olursa davası reddedilebilir. Yani dilekçesinde davacı olarak kendi adını, kimlik numarasını, vatandaşlık kimlik numarasını, adresini yazmak zorundadır.
Evet.
Davalı olarak gösterdiği şahsın adını, soyadını, kimlik numarasını, adresini yazmak zorundadır. Davasının ne olduğunu, hangi mahkemede açılması gerektiğini belirlemesi gerekir. Ticaret mahkemesinde açılacak olan bir davayı asli hukuk mahkemesinde veya sulh hukuk mahkemesinde ya da aile mahkemesinde, iş mahkemesinde açamaz. Açmışsa görevsizlik kararı verilir. Yetkisizlik, yetkiye de dikkat etmesi gerekir. Hangi mahkeme yetkiliyse orada açması gerekir. Yani bunlar özel bilgiyi gerektiren usulü ve şekli şeylerdir ve özel hukuk alanı çok şekle bağlı olduğu için burada özellikle avukata çok ihtiyaç duyulur.
Evet. Evet. Püf nokta burada bence yani.
Evet.
Gerçekten şimdi davanın reddedilmesi kişide bir özgüven eksikliğine bir...
Tabii insanlar genellikle nerede, nasıl dava açacaklarını bilemedikleri zamanlarda avukata gelmelerinde yarar vardır.
Buyurun.
Avukata gelirler. Bunu bir arzuhalci aracılığıyla falan yapmaları onlar için ileride o korktukları sonuçlarla karşı karşıya kalmalarına sebep olabilir. Tabii özel hukuk alanında açılan davaların çoğu harca tabidir. Bugün dava açmak, davaları takip etmek ve onları neticelendirmek gerçekten pahalı bir şey.
Tabii, doğru.
Oldukça yüklü masraflar yapması gerekir. Davasını yürütebilmek için yüklü masraf yaptığı gibi Karşı taraf avukat tutarsa karşı tarafın avukatlık ücretini de karşı tarafın yapmış olduğu masrafları da ödemek zorundadır. İnsanlar asıl bunlardan çok çekinirler, korkarlar. Yani ben bir dava açarsam bu davada ödeyeceğim maddi bedel nedir diye çekinirler, korkarlar.
Ve merak ederler.
Tabii onu da merak ederler. Yani işte asgari ücretin asgari ücret gibi bir geliri olan insanların gidip dava açtıklarını düşünürsek bugün 300 ile 500 TL arasında en basit müracaat yapılabildiğine göre üçte birini gelirinin, aylık gelirinin üçte birini oraya vermekten insanlar korktukları gibi ileride de doğacak maddi zararlardan, ödeyecekleri miktarlardan ister istemez çekiniyorlar.
Peki bunlar, bu tür zor durumdaki kişiler, çocuklar kimlere başvurabilirler?
Şimdi bu giderleri karşılayabilmek için devlet tabii bazı mekanizmalar oluşturmuş. Adli yardım dediğimiz yardım imkanları var. Ya dava açmış olduğu mahkemeye adli yardım talebinde bulunması gerekir ya da dava açacağı mahkemeye bulunması gerekir. Ceza davalarında ise barolardan bu konularda yardım istemesi gerekir. Bunu da tabii maddi imkanlarının olmadığını ispat ederek yapması gerekir. Ceza alanında hem barodan avukat temin etme imkanı olduğu gibi kendisi de eğer suçlu sanık durumundaysa veya müşteki durumdaysa kendisi de özel avukat tutabilir.
Adliyelerin içinde sanki böyle bir birim gördüm gibi bir ziyaret esnasında.
Tabii her adliyenin içerisinde adli yardım kurumu vardır.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Yani hemen aslında aynı bina içinde bu tür imkanlar, bilgi alabileceği kişiler var diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Peki aileler, evliler, çiftler hangi durumlarda avukatlara veya hukuka başvurabilirler?
Tabii aile hukuku özel hukuk alanına giren bir dava türü veya mahkemelerin işte adli sistemin özel hukuk alanında kalan bir bölümü. Aileler genellikle boşanma ve mal rejimi, velayet, vesayet gibi, kayyum gibi olaylarla karşı karşıya kaldıklarında bir avukata gitmelerinde yarar vardır.
Evet. Peki sevgililer ve flört edenlerin de bir hukuka veya avukatlara ihtiyacı olduğu oluyor mu?
Yani ülkemizde böyle bu tür davalar çok az. Yani birbirlerine özellikle nişanlanmadan doğan, yani nişan töreni yapılmışsa, bir hediye alışverişi olmuşsa, bu hediyelerin geri alınması veya bu nişan töreninden dolayı uğranan zararların talebi söz konusu olabiliyor.
Peki, evet, buyurun.
Ama sevgililer dediğimiz zaman sevgililerin bunu ispat etmesi gerekir. Yani aralarındaki ilişkiyi, yani ileriye dönük, evliliğe yönelik bir ilişki olup olmadığını, bunun için belirli yatırımların yapılıp yapılmadığını ispat etmesi gerekir. Eğer öyle bir zararı varsa zaten bizim medeni hukuk alanı içerisinde bu zararların telafi edilmesi için dava açma hakkı vardır.
Peki, iş yerinde mobbinge uğrayanlar veya hakkının yendiğini düşünen kişiler, hani bu da özel bir bilgi ve donanım, tecrübe gerekiyor. Hani avukatlara başvuruyorlar mı? Bundaki yoğunluk nedir?
İş hukuku alanı özel hukuk alanı içerisinde olmasına rağmen kamu hukukuna çok yakın bir seyir takip etmektedir.
Nasıl? Evet.
Ve bizim yasalarımız genellikle çalışanın, işçinin yararına düzenlenmiştir.
Oh, ne güzel.
Yani bu konuda ispat külfeti dediğimiz çok zor olan bir külfet işçiye değil de işverene yüklenmiştir. Onun için iş yerinde genellikle mobbing olayları biliyorsunuz işçisiyle işveren arasında veya çalışan bir üst, bir şefi, müdürü aracılığıyla yapılmaktadır. Onun için de diyelim ki davacının bu olayları ispat etmesi değil de karşı tarafın ispat etmesi gerekir. Tabii bu biraz da davacıya ispat külfeti basitleştirilmiştir.
Evet.
Tanıkla bunlar ispat edilebilir. Yani somut deliller fazlaca iş hukukunda işçi lehine aranmaz. Ama patron veya şefi, müdürü tarafından somut delillere dayanması aranır. Onun için iş hukuku çalışan lehine olarak düzenlendiğini söyleyebiliriz.
Evet, evet. İnanın bir patron olarak şu anda yani kendimi çalışanlar Çalışanlarım adına ve diğer tüm çalışanlar adına çok güvende ve rahat hissettim. Çünkü kişi efendim yani patron olduğunda insanlıktan çıkmamalı. O yüzden her zaman hayatın her anında hukukçulara, avukatlara, bu işin yolunu, yordamını bilen işin erbabına çok ihtiyacımız var. Nebi Bey, gerçekten katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani birse hukuk anlamında bin kat güçlendiğimi düşünüyorum. Değerli seyirciler, yeni bir iş, yeni bir kariyer programının şimdilik sonuna geldik. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir iş, yeni bir kariyer hem de Business Channel Türk TV stüdyolarından sevgiler, selamlar.